Siz ve biz 2248 senedir savaşıyoruz. Artık konuşma yok. Artık merak yok. Hepinizi tek tek imha edeceğim.
Herkese tekrardan merhabalar. Yaklaşık bir aylık bir aradan sonra tekrardan bir börü serisiyle sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda 4, 5, 6. bölümleri inceleyeceğiz. Daha doğrusu analiz yapacağım. Ne düşündüğümü söyleyeceğim. Fikirlerimi paylaşacağım. 4, 5, 6'nın aynı anda yayına girmesi beklenirken 4 ve 6. bölümler yayınlandı. Daha sonrasında 5'in olmadığı fark edildi ve 6 da kaldırıldı. Saatler sonrasında tabii bu hata düzeltildi. Artık hata mı kendilerine göre bilmiyorum ama yayıncıyla mı ilgili, yapımcıyla mı ilgili hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten Twitter'da bekleyen tayfa inanılmaz bir linçledi ve bütün umutları <laughs> yıkıldı gibi bir şey oldu. Ben ertesi gün, yani bugün ikisini birden izleyebildim. 4'ü de çıkar çıkmaz izlemiştim. Şimdi üçünün karışımı bir video olacak bu. Tek tek yayınlamak istemedim. Börü serisinin de ilk sezonunu burada noktalayacağız, yani bu videoda. Şimdi hazırsanız 4. bölümden yavaş yavaş başlayalım.
Barbaros abi! Bas kunduzum bas!
Bu arada arkadaşlar ben diğer bölümlerde olduğu gibi önce bölümde ne olduğu ile ilgili küçük bir bilgi veriyorum. Daha sonrasında kendi düşüncelerimi eğer yakalayabilirsem de detayları paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar bu olayı yanlış anlamış. Hani sadece bölümü anlattığımı düşünmüş. Büyük ihtimalle devamını izlemediler videonun. O yüzden bu uyarı da yapıyorum. Önce yani bölümle ilgili bilgi veriyorum. Daha sonrasında kendi düşüncelerimi ve analizlerime geçiyorum. Şimdi hazırsanız 4'te birlikte devam ediyoruz. Şimdi 4. bölümümüz imha sloganıyla başlıyor. Teması, yani bölümün teması diyebileceğimiz bir nitelendirmeyle başlıyor. Daha sonrasında Kemal'in koşu yaptığı sırada eski Börü'nün acıklı hatıralarını gözün önünde canlandırdığını görüyoruz. Bunlar böyle flashback görüntülerle Kemal'in koşu yaptığı sırada bizlere yansıtılıyor. Ve bu sırada da tabii Tomris komada uyutuluyor. Bir önceki bölümlerden de hatırlayacağınız üzere Tomris bir saldırıya uğramıştı. Ve Tomris yeni bölümde, 4. bölümde komada, yani uyutuluyor diye tabir ediliyor. Ve bu sahneden sonra da Cumhurbaşkanı'nın Börü üssünü ziyarete geldiğini görüyoruz. Cumhurbaşkanı da bir önceki bölümlerde olan olaylarla ilgili Kemal'e intikamı için bir fırsat tanımak istiyor. Bu sırada tabii Kemal operasyon hazırlığına girişirken Korkut'la Çaka'ya da Atatürk Havalimanı'nda bir gelecek misafir olduğunu ve onu karşılamaları gerektiğini söylüyor. Bu misafir de Amerikalı bir misafir. Buradaki dikkat ettiğim bir nokta 2039'da da Atatürk Havalimanı'nın isminin hala Atatürk Havalimanı olarak kalmasıydı. Ve daha sonrasında gelen Amerikalı misafire de kokoreç ısmarlamaları ve kokoreççinin de ödemeyi AVAX'la kabul etmesi yenilikçi bir çağda eski esnafların nasıl ayak uydurduğunu gösteriyordu. Bu arada o gelen misafir arkadaşlar Göktürk'ün başrollerinden bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da misafir konuk oyuncu olarak yer alıyor Börü 2039 4. bölümde. Bütün bunlar olurken Tomris de karargahta yaklaşık böyle bir 10-15 Dakika depresyonel bir hava sergiliyor. Kam'la konuşuyor, muhabbet ediyor, ona fal bakmak istiyor vesaire. Onun falına baktıktan sonra kendi falında sürekli bir aşkla ilgili bir kartın açılması onu daha da üzüyor tabii ki de. Bu sırada dediğim gibi Kemaller operasyon hazırlığındaydı ve Kemal'in operasyona giderken G3 aldığını görüyoruz. Normalde kullandığı bir silah değil ve G3 deyince de Börü serisinde kimin akla geldiğini şu an siz de akıllarınıza getirdiniz. Tabii ki de Turan Kaya. Zaten G3'ü görür görmez Turan'ın ileride dahil olabileceğini, bu bölüm içerisinde de dahil olabileceğini görüyoruz. Kemaller operasyondayken Çaka'yla Korkut'un da misafir aldıktan sonra böyle club gibi bir yere geçmeleri ve daha sonrasında oluşan o aksiyon sahnesi inanılmaz güzeldi. Gerçekten hani Börü Türkiye'de bunun öncülerinden bir tanesi bir yapım. Yani diziyle genel olarak ilgili bir şey söylemiyorum. Aksiyon anlamında gerçekten inanılmaz işlere imza atan bir ekip. Orada da en son o sahnenin bitişinde de drone'la böyle kadrajın mükemmel bir şekilde çıkıp karanlığa doğru gitmesi gerçekten benim tam not verdiğim sahnelerden bir tanesiydi. Kemaller operasyonda, Korkut'la Çaka da malumunuz misafirle ilgilenirken Tomris de hazır bu boşlukta bal projesinin peşine düşer, aklına takılan projenin peşine düşer ve Kam'dan yardımcı olmasını ister. Kam öncelikle bunun çok mümkün olmadığını söylese de yardımcı olur ve Kemal'in özel ofisine doğru girer. Diğer bölümlerde olduğu gibi bu bölümde de eleştirebileceğim bir nokta görüntü açısından değil ama mesela mantıken kaskla operasyona gidilmek tabii ki de daha yararlı olur. Bu da yani görüntü yönetmeni ya da yönetmenin tercih ettiği bir şey diye duymuştum. Hani kask kullanmalarını istememiş ama en azından bir iki yerde gösterilse daha iyi olacağını düşünüyordum ben. Tabii bu sırada inanılmaz yine bir çatışma sahnesine denk geliyoruz. Aynı aksiyon sahnesinde olduğu gibi çatışma sahnelerinde de özellikle silah kullanımı, gerçek barutun yere düşmesi gibi önemli detayları içeriyor börü 2039. Tomris Kemal'in ofisinde özel bir nöral bağ teknolojisini bulur ve onu denemek ister. Onu denedikten sonra da 2000'li yıllara giderek, 2020'li yıllara giderek çok pardon, orada şehit olan Tan'la karşılaşır. Tan'dan sonra da Baran'la karşılaşır. Üçlü bir muhabbet geçer daha doğrusu. Ve Tomris bu karşılaşmadan sonra başka bir evrene giderek Begüm ve Asena'yla karşılaşır. Börü'nün operasyonda başarısı oldukça iyiyken karşılarına yine ilk bölümlerdeki o köprü saldırısındaki yenilmez diye tabir edebileceğimiz zırhlı adamlardan bir tanesi karşılarına çıkıyor. Tam her şey bitti derken sürpriz bir isim burada dahil oluyor. Evet, buradaki sürpriz isim Turan Kaya'ydı arkadaşlar. Buraya böyle bir parantez açmak gerekirse ben bambaşka bir şekilde girmesini düşünürdüm. Yani biraz şöyle olmuş. Hani ilk bölümden beri sürekli ekipteymiş gibi de operasyonun bir parçasına dahil olmuş gibi. Belki bilerek böyle bir şey vermek istediler. Belki böyle denk geldi, böyle gelişti. Hiçbir fikrim yok ama benim düşüncem Turan Kaya gibi bir beklenen karakterin bambaşka bir şekilde operasyona, özellikle de ekibe dahil olmasıydı. Böyle bir açıklama, yani sanki o halatla inmeyi aylardır orada bekliyormuş, çatıda bekliyormuş gibi birden böyle bir izlenim sundu bende. Tabi daha sonrasında az önce de dediğim gibi Kemal G3'ünü asıl sahibine teslim ediyor. Bu sırada da Asena az önce dediğim gibi Tomris'in yanındayken, pardon, Tomris Asena'nın yanındayken ona bal projesiyle ilgili sorular soruyor. Tabii ki de ilk etapta cevabını alamıyor. Tomris'in sorularına karşılık Asena da Kemal'in 3 tane çok önemli kimsenin kimseyle paylaşmadığı sırlarının olduğunu söylüyor. Ve bu sırlardan bir tanesi de ölen arkadaşların eğer mümkünse vücudu, yani o öldüğü şekli mümkünse, beyni falan zarar görmemişse yanlış hatırlamıyorsam, onları tekrardan diriltme projesi. Evet, Kemal belki de Asena ile kurduğu bağı böyle diğer arkadaşlarına da yansıtmış aslında. Turan ve Kaya'nın da Börü'den ayrılmış gibi gözükmesinin asıl nedenlerinden bir tanesi de Kemal'in bu kişisel ego mu diyeyim, kişisel çıkarları için böyle kendi düzenini kurmak istemesi açıkçası. Ve daha sonrasında finale adım adım yaklaşırken Tomris'in tekrardan Kemal'in ofisinde ilk nöral bağa geçtikten sonraki sahnesini görüyoruz. Uyanıyor ve şeyi çıkarıyor. Daha sonrasında Kam'la aralarında bir sohbet geçiyor. Kam da bal projesinin ne olup olmadığı ile ilgili sorular sorarken öğrenebildim mi gibisinden sorular sorarken Tomris ise öğrendim ve insanlığın sonu diyerek 4. bölümü noktalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bölümde eskiden yani 1-2-3'teki gibi çok fazla detay yoktu bana göre, aslında vardı ama tekrar tekrar izlenebilecek bölümler 4-5-6 için de söylüyorum. Yani kolay kolay böyle bir iki kere izlenip de analizini yapmak gerçekten çok güç. Hem böyle bir beklenti olduğu için hem de bu serinin devamını getirebilmek adına ben böyle sıcağı sıcağına bir video çekiyorum. O yüzden atladıklarım çok fazla, atladığım çok fazla konu olabilir. Siz de yorumlara yakaladığınız detayları paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada değilseniz de kanala abone olabilirsiniz. 4. bölümdeki yakaladığımız detaylardan bir tanesi, çoğunuz bunu fark etmiştir. Kemal'in ofisine girdikten sonra Tomris fotoğraflara bakıyor. Eski Börü ekibinin fotoğraflarına bakıyor çerçeve halinde. Ve bu fotoğraflardan bir tanesinde de yakılmış gibi bir fotoğrafın kişisi boş. O da tabii ki Sızıntı Tolga. Yine kask olayından sonra genel bir eleştiri yapacak olursam seriye dahil. Yine eksi bir yanı da arkadaşlar, yani bir eleştiri olarak da şunu söylemeliyim ki, yani diğer bölümlere de nazaran baktığımda böyle genel bir tabirle Kam'ın böyle yangın alarmına benzeyen şeklinin farklı olmasını isterdim. Belki çoğunuzun da aklına bu gelmiştir. Bir tek ona kafam takıldı. Yani keşke farklı bir görünümde olabilseydi. Ve geldik 5. bölümümüze. 5. bölümümüzün sloganı dijital çağda analog adam. 5. bölümümüz Tufan ve karısının bir sahnesiyle başlıyor. Tufanlar böyle geliştirilmiş bir arabayı tanıtıyor. Karısına daha doğrusu Tufan göstermek istiyor. Ve bu arabanın içerisinde de aynı Türklerin yani Kemal'lerin yaptığı gibi bir yapay zeka, Kam gibi Dante var. Ve bu Dante de arkadaşlar belirli bir süre sonrasında Tufan arabadan çıktıktan sonra hamile eşini sterilizasyon gibi böyle bir değişik dumanla sis sağlayarak karısını orada boğuyor arkadaşlar. Daha doğrusu araba, öyle söyleyebilirim. Şimdi bu noktada dikkat çeken detaylardan bir tanesi, yani senenin ne kadar eski olduğunu bilmiyorum. Daha doğrusu 2039'larda günümüzdeki yani gelecekteki gibi bir sahnemi orayı tam kestiremedim. Eğer siz biliyorsanız yazabilirsiniz ya da tahminleriniz varsa. Çünkü burada Tufan'ın konuştuğu telefon şu andaki günümüzün en son model iPhone telefonlarından bir tanesi. Hani hiç mi telefon değişmez ya da değişen bir şey kullanılmaz diye düşündüm ama 2000'li 2020'li yılların da görüntüsü olabilir açıkçası. O yüzden, çünkü karısı virüsle de ilgili bir sorular sorduğu için Tufan'a tam böyle 2039 mu 2020'li yıllar mı onu tam kestiremedim açıkçası ilk sahnenin. Çünkü hemen bu sahnenin peşine de Tufan'ı şimdiki günümüzün düşmanlarıyla birlikte sohbet ettiğini görüyoruz. Ve Turan Kaya'nın da gelmesiyle birlikte Börü ekibi sohbet halindeyken teker teker dağılırlar.
En sonunda da Kemal, Turan, Barbaros ve kızı, Turan'ın kızı kalır. Ve daha sonrasında Barbaros gider, kızı Kemal, Turan kalır. Ve Kemal de kızından ikisini yalnız bırakmasını ister. Daha sonrasında ikili eski günleri yad ederek şakayla karışık birbirlerine takılırlar. Börü daha yayınlanmadan önce tanıtım fragmanlarında Turan'ın sesini duyardık. Sakin olmuyorum, planına da güvenmiyorum. Börü'yü bu hale sen koyduğun gibi sitemleri duyardık arkadaşlar. Bu seslerin asıl sahnesinin de 5. bölümdeki bu sahnede olduğunu gördük. Daha sonrasında Tomris'e saldıran Begüm'ün tutulduğu yere doğru Tomris ve arkadaşları giderler. O sırada Begüm'ü konuşturmaya çalışırken Begüm önce Begüm gibi cevap verir. Daha sonrasında da farklı bir kişiliğe bürünür ve Gökelçi, yanlış hatırlamıyorsam Gökelçi onun içine girmiş gibi böyle bir cevaplar vermeye başlar. Ve akabinde Turan eski evinde böyle bir yemek düzenlemek ister. O yemekte de işte yeni Çömez, Çaka gibi isimler yer alır. Ve bu yemek sahnesinin hemen akabinde de arkadaşlar Turan'la kızının içler acısı, yani gerçekten yıllar sonra kavuşan bir baba kızın hikayesine tanıklık ettik. Baba kız arasındaki buzlar bu sahneyle birlikte erimeye başladı. Bir diğer duygusal sahnemiz de arkadaşlar bunların hemen peşine geldi. Rahmetli Müslüm Gürses'in Dağlarda Kar Olsaydım türküsüyle birlikte açılan sahnede Turan, Barbaros ve Kemal'in eski günleri tekrardan yad eden bir görüntüsüne şahit olduk. Daha sonrasında bu üçlünün yanına diğer ekip üyeleri gelir, Tomris hariç. Tomris yoktu. Ve Kemal artık yani dünyanın sonuymuş gibi ya da kendi sonuymuş gibi şu ana kadar biriktirdiği sırlardan, çok önemli sırlardan birkaç tanesini arkadaşlarla paylaşır. Ve tabii ki de beklediği gibi cevap alamaz. Çünkü Börü'nün hiçbir üyesi Kemal'i yalnız bırakmak istemez. Ve buraya Kemal'in zoruyla değil de kendi istekleriyle geldiğini ifade ederler. Ve bu sahnenin peşine de Cumhurbaşkanı ile Kemal'in bir video konferans şeklinde görüştüğünü görebiliyoruz. Bu görüşmede de Kemal Cumhurbaşkanı'nı uyarıyor bir suikast olabileceğine dair. Cumhurbaşkanı da çok fazla buna sıcak bakmasa da yanında gelebileceklerini, silahsız olarak gelebileceklerini kabul eder Kemal'in davetini. Ve karşılıklı bir çıkar ilişkisi gibi bir şeyde anlaşırlar. 5. bölümün inanılmaz duygulu, eski o orijinal bölümdeki gerçekten duyguyu bize geçiren bir sahnesiyle final yaptığını söyleyebilirim. Behçet'le oğlu Korkut Orbay'ın arkadaşlar karşılaşması, dediğim gibi Kemal böyle eski arkadaşlarını klonlayabildiklerini klonlamış ve onlara apayrı bir evrenler sunmuş. Bu evrenlerden bir tanesinde de Behçet, Şef Behçet yer alıyor ve Behçet'le oğlunun karşılaşması gerçekten inanılmaz bir duygusal sahneydi. Oradaki tek eksik bence yine böyle bir hafif türküyle birleştirilebilirdi diye bir umuyorum, yani düşünüyorum. Ve 5. bölümümüzün de bu şekilde sonuna geliyoruz. Şimdi hızlıca 6. bölüme geçelim.
Siz ve biz.
2248 senedir savaşıyoruz.
6. bölümümüz Sentetik Tanrı konu başlığıyla açılıyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey seçtiklerini önce düşünsek de daha sonra ilerleyen dakikalarda kafamızdaki soru işaretlerini çok fazlasıyla karşılıyor. Bölüm Tomris ile Kemal arasında açılıyor. Kemal arasında geçen bir sahneyle açılıyor ve Tomris Kemal'e bir projesinin olduğunu, bir fikrinin olduğunu söyleyerek Kemal'in geçmişten sinyaller alarak 2020'li yıllardaki Kemal'e dönmesini istemesi gibi bir projeden bahsediyor. Tabii Kemal ilk etapta buna çok fazla ısınmasa da daha sonrasında yavaştan yavaştan kabul ediyor. Ve Kemal bu fikri kabul ettikten sonra da gerçekleri öğrenmesi adına Tomris'i Asena'nın yanına yolluyor. Ve gelecek olan saldırılardan önceden haberdar oldukları için Börü üstünde Turan, Barbaros ve Kemal'i görüyoruz arkadaşlar. O üçü Börü'nün üstünü bekliyor diğer kızlarla birlikte. Diğer kalan elemanlar da arkadaşlar işte Çakı, Çömez gibi elemanlar da Cumhurbaşkanı'na gelebilecek olan suikastı değerlendirip onu korumaya gidiyor. Cumhurbaşkanı'nın konuşma yapacağı alana giderken de arkadaşlar bu ekip dikkatlerden kaçmayan bir detay gözüme çarptı açıkçası. O yıllarda da hala üst araması bu şekilde mi oluyor diye acaba bir düşündüm. Çünkü çok komik bir şekilde hala elle arıyorlardı yani. Öyle bir detaydı bu da. Bu sırada Tomris Asena'nın yanına gitmişti Kemal'in izniyle. Asena ona bal projesiyle ilgili bilgiler verirken aynı esnada da Cumhurbaşkanı saldırıya uğruyor. Ve tabii ki de üst düzey teknolojik donanımlarla geldikleri için Cumhurbaşkanlığı korumalarının hepsi o anda ölüyor. Oraya giden börü ekibi de olaya müdahale etmek için bir an önce kolları sıvar. Eşdeğer bir saldırı da Börü'nün üstüne yapılır arkadaşlar. Tomris Asena'dan projenin detaylarını öğrenirken Kemaller de olabildiğince Tomris'in o evrenden kopmaması adına mücadele verir ve Tomris'e zaman açarlar. Korkut ve ekibi inanılmaz bir sahneyle arkadaşlar, onlardan da biraz sonra bahsedeceğim fikirlerimi paylaşırken, Korkut ve ekibi Cumhurbaşkanı'na yapılacak olan, yapılan daha doğrusu saldırıyı önlerler. Ama aynı zamanda da dediğim gibi börü üstüne yapılan saldırı çok daha farklı bir boyuta ulaşır. Çünkü oraya da zırhlı diye tabir edilen adamlardan bir tanesi gider. Tüm bunlar olurken de herkesin gözü kulağı tabii ki de Tomris'tedir. Tomris'ten de bir adım beklerler, daha doğrusu öyle söyleyeyim, ve inanılmaz bir büyük bir ışık kaynağı patlar arkadaşlar. Drone çekimlerinde de görebiliriz. Böyle bir kasabayı yok edebilecek düzeyde bir şey patlıyor ve karargah galiba yerle bir oluyor. Daha sonrasında da siyah karanlık ekranlarda ses duyuyoruz. İşte Kam'a sesleniyorlar büyük ihtimalle, ne oldu ne oldu gibisinden. Kam da şöyle bir cevap verir. Gittiler ama doğru soru bu değil. Nereye değil de ne zamana gittiler. Bu da demek oluyor ki ucu açık bir şekilde bitti. Börü yeni sezonda, yeni sezon olabileceğini %100 kanaatindeyim. Yeni sezonda inanılmaz bir evrende başlayabilir arkadaşlar. Onun da sürprizine hazır olun. 3 bölümün Aşağı yukarı arkadaşlar giriş, gelişme ve sonuç kısımları bu şekildeydi. Arada çok ufak yakaladığım detayları paylaştım. İlk 3 bölüme göre bu son 3 bölüm biraz daha orijinal Börü'nün o duygu yoğunluğunu yarattı bizde açıkçası. Çünkü genelde işte insanların yaptığı eleştiriler duyguların olmadığı, insanların ve konuşmaların, diyalogların yapmacık olduğuyla ilgiliydi. Şimdi bu bölümlerde son 3 bölümde özellikle 5 ve 6'da inanılmaz bir duygu yaşadık arkadaşlar. Özellikle 5 gerçekten uzun zaman yani hafızalardan silinmeyecek bir bölüm. Özellikle final sahnesi. Behçet'le oğlunun karşılaşması. Şimdi ama aksiyon anlamında da yine çok iyi sahneler vardı. Ama böyle biraz daha ucunu açık bitirebilmek için yine de böyle nasıl diyeyim tam o topa girmemişler gibi hissettim. Çünkü 3. bölümdeki gibi aksiyon sahnesi çok yoktu. İnanılmaz tabii ki de aksiyon sahneleri vardı. Onların yeri ayrı. Onlara bir şey diyemiyorum. Çok da güzeldi, çok başarılıydı. Ama sanki böyle bir hikayeyi devam ettirmek, hikayeyi başka bir evrene taşımak için de adım adım böyle basamakları ilerlediğini düşünüyorum ben aslında Börü'nün. Ve yeni sezonda da dediğim gibi ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Çünkü Göktürk projesi de var arada. Ama 6. bölümün işte o bitiş cümlesi nereye değil de ne zamana gittiler konusu inanılmaz bir şey. Çünkü Tomris'in bir planı vardı ve Kemal'i geçmişten sinyaller vererek Kemal'in o zamandaki ruhunu şimdiye taşımaktı. Belki eski şehit olan Börü'nün ekipleriyle bir arada bir senaryoda izleyebiliriz ya da bambaşka bir evrene de gidebilirler. Ama uzun soluklu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Behçet'e yer verdiler, Asena'ya yer verdiler. Diğer mesela şehit olanlarla ilgili bir bilgi ya da görüntü izlemedik. Çoğunun da geri döndürdüğünü düşünüyorum ben Kemal'in. Çünkü hepsini ayrı bir evren yaratmış. Behçet'in de dediği gibi. O yüzden o evrelerin de ilerleyen sezonlarda, bölümlerde o evreleri de detaylı bir şekilde izleyebileceğimizi düşünüyorum. Genel anlamda ilk yapılan bir şey olduğu için bunu yemeğe benzetebilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli alışagelmiş bir tat vardır. Hani mesela mantıyı gördüğünüzde mantının tadını bilirsiniz. Ya da makarnayı gördüğünüzde makarnanın tadının ne olabileceğini düşünürsünüz. Hani en fazla ne olabilir, değil mi? Şimdi yeni bir şey denendiği için bilim kurgu türünde ilklerden bir tanesi olabileceği için arkadaşlar biraz insanlar şey yaklaştı. Çok böyle beğenmemezlik oldu. Tabii ki de olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Ama çok ağır eleştiriyi hak ettiğini düşünmüyorum ben Börü ekibinin ve serisinin. Çünkü bu insanlar inanılmaz işlere imza atmış şimdiye kadar insanlar ve kafalarının inanılmaz çalıştığını söyleyebilirim yani. Dediğim gibi ilklerin her zaman böyle bir dezavantajlı olur. Yani ilk gelen hiçbir yerde mesela düşünsenize yurt dışına gittiniz, ilk defa gittiğiniz bir yer ve orada hiç bilmediğiniz bir yemek tadacaksınız. Önyargılarınız başlar zaten. Önyargılarınızla birlikte yemeye başlarsınız.
Daha sonrasında işte adapte olmaya başlarsınız aslında. Şimdi börü 2039'da böyle bir evrendi. Yani çünkü bu adamlar isteseydi orijinal Börü'nün o duygusunu kullanarak sizlere inanılmaz sezonlar izlettirirdi. İnanılmaz paralar da kazanırlardı. Bu adamlar ceplerinden yakıyorlar. Onu da röportajlarında dinlediğim için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Normalde bu tür işler nedir? İşte BluTV'ye satarlar. BluTV'nin verebileceği bütçeyle yapımcılarla birlikte beraber bir işler yapılır arkadaşlar. Televizyonlarda izlediğinizde budur yani. Ama bu adamlar kendi ceplerinden daha fazla, daha fazla verip hani kâra geçmeden, normalde bu işler niye yapılır? Kâra geçip üstünü almak için. Ama bu adamlar kâra geçmeden, hatta üzerinin de yani eksiye düşerek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz de bu emeğin karşılığını verelim arkadaşlar. Unuttuğum elbette birçok konu, birçok detay olabilir. Özellikle şu an aklıma geldi. Kuantum fiziğini diyaloglara çok güzel serpiştirmiş Alper Çağlar. Ve daha sonrasında da felsefeyle ilgili bu kadar güzel senaryonun işleyişi gerçekten muazzam yani. Bunu tabii ki de felsefeyle ilgilenenler ya da işte o bahsedilen kitaplardan, bahsedilen olaylardan daha iyi yazarlar vesaire, felsefeyle uğraşanlar daha iyi yorumlayabilir. Benim şu anlık düşüncelerim bu şekilde. Ben daha çok böyle sinematik anlamda bakıyorum, sinemasal anlamda bakıyorum. O yüzden dediğim gibi böyle 4-5-6 özellikle defalarca izlenip bambaşka yorumlar çıkarılabilir. Ama az çok işte ucunu kestirebildiğimiz kadarını konuşuyoruz. Bu arada Börü serisi tabii ilk sezonu tamamlandı ama bu kanalda diğer film, dizi incelemeler de gelecektir. Bambaşka belgeseller, kısa filmler vesaire, sinema ile ilgili normal, yani aklına gelebilecek tüm güzel işleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden abone olup videoyu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. İkinci sezonda görüşmek üzere. Unuttuğum bir şey varsa da mutlaka eklerim. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.